Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bazı videolarda, kaynak videolarımın altında arkadaşlar yazmışlar ya biz kaynak yaparken bazen çok güzel kaynatırken bazen de zor kaynatıyoruz. Bu profilleri birbirine eklerken zor oluyor. İşte niye zor oluyor gibisinden. Şimdi arkadaşlar burada çok ince bir detay var. Bazı arkadaşlar bunları göstermiyorlar. Şimdi bu kesilmiş bir malzeme arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurası dümdüz duruyor bakın. Bu parçayı kaynatmak için önce temizlememiz lazım. Bakın çapaktan dolayı oturmuyor. Ben şimdi bunun temizliğini yapacağım ve size iki çeşit temizlik göstereceğim. Yani temizliği düzgün yapmadığınız için, yanlış temizlik yaptığınız için kaynak yapamıyorsunuz. Bir tane yanlış temizlik yapacağım. Bir tane doğru temizlik yapacağım. Siz oradan anlayacaksınız bunun neden böyle olmadığını. Şimdi arkadaşlar şu iki tane parçayı doğru taşlama yaptım. Bir tane de yanlış taşlama yaptım. Sizin yanlış yaptığınız yerler, ben diğer kaynakçı arkadaşlarınkini de gördüm. Şimdi arkadaşlar şu doğru taşlama yapılmış parça. Görüyorsunuz parçanın kalınlığında, şöyle parçanın kalınlığında herhangi bir değişim yok. Şu da yanlış taşlama yapılmış parça. Şimdi ispiralı buraya vururken arkadaşlar siz şu şekilde ispiralı vuruyorsunuz. Çapraz. Çapraz vurunca aynı kaynak ağzı açar gibi bu parça inceliyor. Bakın şurası şu anda sıfıra çıkmış durumda. Bak taşlanmış ama sıfıra çıkmış. Niye? Siz taşlama yapacağım diye burayı inceltiyorsunuz. O zaman ne oluyor? Bu 2 milimlik profilin kaynak yapacağınız yeri 0.50'ye düşüyor. Yani şurası incelmiş oluyor. Bakın incelmiş oluyor. Ama bakın burada başka bir parça var. Ben bunu da taşladım. Bakın dikkatli bakın. Hiçbir incelme yok. Şurayı ben bir alayım. Daha güzel gözüksün. Bakın arkadaşlar net. Bak birisi yanlış taşlama yapılmış. Parça neredeyse sıfıra düşmüş. Birisinde ise parça olduğu gibi bütünlüğünü koruyor. Şimdi şu parçayı kaynak yaparken büyük bir ihtimal delinmeler, zorlanmalar olacak. Niye? Çünkü malzeme incelmiş durumda. Ama bunu kaynatırken problem yok. Mesela şunu kaynatırken şu anda. Şimdi arkadaşlar bakın doğru taşlama yapılmış parçayı kaynatıyorum şu anda size. Bir de sıra kaynak çekmeyin. Punta punta gidin. Malzemeler zaten ince. Şimdi arkadaşlar bu doğru taşlama yapılmış parçayı kaynattık. Şimdi şu parça da yanlış taşlanmış parça, tamam mı? Bakın.
Şimdi arkadaşlar bakın. Bu yanlış taşlama yapılmış olan parça. Bakın bunu buraya oturtturduğunuz zaman ne oldu? Kaynak ağzı açılmış gibi. Bakın burası V oldu. Burası V olduğu için şimdi bunu kaynatırken bu doğru parçayı kaynattığımız gibi rahat olmayacak. Niye? İncelmiş bir yere kaynatacağız. Bakın şimdi arkadaşlar bunu kaynatırken zorlanacağız. Delinmeler de olacak. Bak hemen daha vururken delindi. Şimdi burası ince. Şimdi ben burayı kaynatacağım. Kaynatırken delinecek. Bakın zorlanıyoruz. Niye? Çünkü parça inceldi. Bakın arkadaşlar nasıl? Yani aynı malzeme aynı kalınlıkta bunu kaynatırken zorlanıyoruz. Bak punta punta gitmemize rağmen parça deliniyor bak. Niye? Çünkü yanlış taşlama stilinden kaynaklanıyor. Parçayı doğru doğru taşlarsanız, taşlamayı düzgün yaparsanız, yani şu parçayı taşlarken üzerindeki çapağı alırken şuradaki ana malzemeyi öldürmeden, yani o da nasıl oluyor? İspiralı böyle açılı değil de parçaya düz tutarsanız şu şekilde, parçaya düz tutarsanız bu şekilde taşlarsanız eğim olmayacağı için kaynak yapacağınız yeri yemez. Otomatikmen daha rahat bir kaynak yaparsınız. Bu önemli bir detay. Yani buna çok dikkat edin. Çünkü ben bazen bakıyorum hem kendi videolarımın altında hem başka kaynakçı arkadaşların videolarının altında. Herkes demiş ya çapraz bazen parça çok güzel oluyor, bazen kötü oluyor. Parçayı inceltiyorsunuz. Zaten amatör kaynakçı. Bir de bunun inceliğiyle uğraşıyor. Sıkıntı oluyor. Size tavsiyem taşlamayı güzel yapın. Parçayı yedirtmeden yapın. Bakın kaynaklarınız daha güzel olacak. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, videoların devamının gelmesi için destek olmayı unutmayın. İhtiyacı olanlara yardımcı olun. Gönderin onlar da izlesin. Kendinize iyi bakın. İyi günler.